Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yine bir hafta sonu klasik videolarımızla sizlerle beraberiz inşallah. Bakın, Hintlerim bunlar. Kazlar konuştuğumu duydu. Tokat tavuklarım, beş tavuklarım. Hint de orada eşiniyor. Orada bir tane yanına gidelim, dur. Buradan uzaktan olmuyor. Sırt rengi çok güzel olmuş, hoşuma gitti. Siz de sizin de görmenizi isterim. Çapar horozum bak arkadaşlar. Sırtı böyle kırmızı gibi bir şey var. Bu damızlık bırakacağım nasip olursa. Bu arkadaş güllü ibik gülübik sasolardan etlik. Bu da sahiplendirilecek nasip olursa. Siz niye buraya girdiniz? Ben sizi buraya koymayacaktım. Brahmalarımıza bakalım. Bunlar da light brahmalarımız arkadaşlar. Damızlıklarımız. Gelme, gelme. Gelme. Çıkartmayacağım size, hava soğuk. Bu damızlık da olur, kesime de gider arkadaşlar. Bu benim damızlığım. Bakın sırtındaki renkler güzel. Böyle bir Hint horozum olsun isterdim. Ve de oldu. Bunu damızlık yapacağım inşallah nasip olursa. Canı sağ olursa, ölmezse, hastalanmazsa. Bunlar feriklerim arkadaşlar. Buradan çıkalım. Burada ne var? Burada yumurtlayacak arkadaşlar var. Burada yumurtlayacak arkadaşlar sıra bekliyor. Ataks tavuklarımız var. Vakvaklarımız var. Öbür ağa ekibiyle beraber yoklar onlar. Bunlar yeni ferikler arkadaşlar. Hindiler. Gazlar.
Ne oldu? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bunlar öncekiler, bunlar sonrakiler. Bunlar yanaşmıyor, birbirlerine yanaşmıyorlar. Burada ayrı bir vaziyette. Öbür tavuklar, horozlar yok. Hint, Hint olanlar. Ha, bir de burada ufak. Siz buraya mı çıktınız? Hadi çıkın. Hadi in. Gel bu tarafa. Tamam. Yumurtlayınca gıdakla sen. Şimdi niye gıdaklıyorsun? Ufaklıkları da görelim. Bakalım ağlar ne alemdeler. Maşallah sıcak burası arkadaşlar. Onun için fazla açıp da içerisini soğutmayın. Bu şekilde gösteriyorum size anca. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? Yok yok maşallah. Yunus Aytaç Hobi kümeslerinde video. Kavga yok, dövüş yok. Kardeş kardeş geçinin bakayım. Bunun kafayı biraz hasar bıraktılar. Bakın ama sağlığı sıhhati yerinde arkadaşın. Gözleri bile kapanacak duruma gelmiş neredeyse. Şimdi artık rahat da.
Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.